Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün e, yere değen dalların kaldırılmasının öneminden bahsetmiştik. Bugün altı tane arkadaşla birlikte geldik ve dallarımızı kaldırmaya başladık. Onlar önden kaldıra kaldıra devam ediyorlar. Ben de size arkadan son durumu göstermeye, anlatmaya ve birkaç soruyu cevaplamaya geldim diyebilirim. Şimdi e, gördüğümüz gibi dallarımız bu şekilde kalktı. Yani bunlar yere değiyordu. Şimdi bu dalı yukarıya kaldırdık, üstteki tele koyduk ve gördüğünüz gibi üzümümüz meydana çıktı. Şimdi bu meydana çıktığında bizim aslında çok fazla yaprak arasında da ihtiyacımız kalmıyor. İlaçlamamız da daha sağlıklı, daha, daha rahat bir şekilde oluyor. Yani bu asmanın, özür dilerim, üzümün içerisinde daha rahat bir şekilde nüfus ediyor ve üzümümüzü bir süreliğine koruma altına almış oluyor hastalıklara karşı. Salkım güvesi, bağ mildiyosu, kurşun küf gibi hastalıklara karşı önlem almış oluyoruz. Rahat bir ilaçlama yapmış oluyoruz. Traktörle içerisinde rahat bir şekilde hareket edebiliyoruz bu dalları yukarı kaldırdığımızda. Bunlar yere değdiğinde daha önce de bahsettiğim gibi tekere dolanır ve üzüm çubuğumuzu koparırlar. Çok fazla sert bir şekilde kopardığı için üzümlerimizin dökülmesine sebep olur. Bunlar bizim için çok büyük dezavantaj. Bu dalları bu şekilde kaldırdık ve dediğim gibi içerisinde rahat bir şekilde hareket edebileceğiz. Gelen birkaç tane soru var. Onları da sizlerle cevaplamak isterim. Şimdi bazı yorumlar oldu. Hazır bu dalları yukarıya kaldırırken neden bu uzun dalları makasla eline bir, ellerine birer tane de makas verip kısaltmıyorsun diye. Şimdi e, bazı işlemler zamansız yapılırsa e, zararını çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliriz. Neden? Bu da e, tecrübeyle gözlemlenmiş bir durum. Şimdi şu gördüğümüz üzüm çubuğu, şurada üzümümüz var. Şu çubuğun, şuraya gelen çubuğun üzerinde üzüm var. Şimdi biz buraya bu zamanda zamansız bir yara açarsak, bu dalı buradan kesersek, burada zamansız bir yara açarsak, bağ budamasında da bahsettiğimiz gibi asma çubukları ilk önce en uçtan uyanmaya başlar. Daha sonra geriye doğru gider. Yani buradan uyanmaya başlar. Sonra böyle geriye döne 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 en son gövdesindeki gözü de patlatır ve patlama işlemini tamamlamış olur. Bu işlemde de böyle. Zamansız burada açılan yara buraya gitmesi gereken besinlerin buranın tamiratı için harcanması sonucu bu salkımın besinsiz kalmasına yol açar. Yani dediğim gibi işin özü, kısası, burada zamansız yara açarsak bunun besinleri buraya gider ve salkımımız biraz gevşek kalır. Bunun dezavantajları bu şekilde. Yani bunu on gün sonra, on beş gün sonra yapsak, dalları kaldırdıktan sonra on gün sonra, on beş gün sonra bu dalların kesimini testereyle yaparsak bizim için hiçbir zararı olmaz. Ama erken yaparsak bunun zararlarını kilo kaybı olarak net bir şekilde yaşarız.
Bazı işlemler için acele etmenize hiç gerek yok. Acele etmeyin. Bir diğer soru yaprak arası. Şimdi daha henüz Haziran ayı içerisindeyiz. Yani havalar şu an çok sıcak. Ciddi anlamda çok sıcak. Gölgede bile havalar çok sıcak. Şimdi daha tatlı su yürümeden bu arkadaşları koruyan tek şey, güneşten koruyan tek şey şu yapraklar. Tatlı su yürümediği için bunlar henüz çok nazik. Çok nazik yapıya sahip. Yani şiddetli bir güneş ışığına maruz kalması demek bunun üzerindeki tanelerin kuruyarak bizim salkım kaybımıza, bunun sonucunda da kilo kaybına, verim kaybına yol açması demek. Şimdi biz bu yaprakları bu sıcaklarda bunların tepesinden alırsak, bunların korumasını engellersek bunlar yanar. Ee, güneş yanığı olur ve orada artık maalesef üzümümüz kalmaz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yaprak arası yapmamız için en uygun tarih şu: tatlı su yürümeye başladığı andan itibaren biz bu yaprakları açarsak, yani bu üzümlerin şu üzerindeki yaprakları alırsak, bu üzüm meydana çıkarırsak, güneş ışınlarına da maruz bırakırsak tatlı suyla birlikte şeker oranını en üst seviyeye çıkartırız. Şeker oranının en üst seviyeye çıkması demek de bir salkımı mesela kurusu üç yüz gram gelecekse o işlemden sonra dört yüz grama kadar bunu çıkarabiliriz. Yani bu benim için sadece bir örnek. Bu verdiğim sadece bir örnek. Yani üç yüz gram veya beş yüz gram sadece dediğim gibi bir örnek. Yaprak arası için bu tarihi beklememiz lazım. Bunun da en uygun tarihi Temmuz sonu, Ağustos başı. Bizim için üzüm hasadı Ağustos yirmiden itibaren başlar. on sekizde olabilir. Yani o anki duruma göre değişir. Biz yıllardır bu şekilde geldi. Bu şekilde devam ediyor. Ağustos'un on beşinde kesen de var. Eylül'ün birinde kesen de var. Ama Eylül'ün birinde kesmek bizim için çok büyük bir risk. Yani, e, Ağustos ayı içerisinde bile maalesef yaz yağmurlarına maruz kalıyoruz. Yere serdiğimiz üzüm, ilaçladığımız üzüm yağmur değdiği zaman maalesef kararma yapıyor ve kalite kaybına yol açıyor. Bu da bizim için fiyat kırılması demek. Zaten biliyorsunuz işletmeler, fabrikalar fiyat kırmak için fırsat kolladıkları için maalesef böyle zararlara maruz kalabiliyoruz. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ağustos on sekizinden sonra hasat benim nazarımda gayet uygun. Hem tarih olarak hem tatlı suyun yürüyüşü bakımından gayet uygun. Gördüğünüz gibi üzümlerimiz bu şekilde meydanda. Dallarımızı da kaldırdık. Rahata kavuştuk. Bundan sonra bir arasını işleriz. Daha sonra ilaçlamalarını yaparız. Böyle böyle devam ederiz. Şöyle bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.